Gelen var.
Var
Let's go.
4.
var var.
Var var var. Bir dört var.
İnşallah abulardır ya.
Ya hadi be. Silahsız başlamaktan nefret ediyorum.
Nereye indiler? Benim yanıma mı?
Arkaya. Senin sevdiğin yere.
Watch out!
Ali bir öne gitme. Çatıya çık kal. Ali çatıya çık kal.
Yok yok. Alacağım tamam. Şuradan vektör falan alayım.
Ego hızlı oynayalım kanka.
Geldim geldim ben. Yeleğim yok ama AK var kanka.
Tamam sıkıntı yok. Ali'ye yaklaşabilirsin.
Onlar rahat hareket ettirme yeter.
Mavideler mi?
Ali sağa geçirme onları sadece.
Yok.
Ali'nin önündeler kanka.
Tamam ses yok daha kanka. Hiç seslerini almıyorum.
Silah arıyorum.
Kanka bir tık daha öne gitmiş olabilirler mi?
Hiç sesleri yok.
Bana buradan çık.
Sıfır ses.
Oğlum hepsi AFK mı kaldı acaba?
UMP mucu var yanındaki.
Gitme. Kanka.
Burada mavide şey kırmızılar. Mavi arkası kırmızılar kanka.
Tamam.
Bende silah hala yok. Gelmiyoruz ikimiz de.
Bende de yok. Ego'ya bir şey oldu. Geldim.
Ego düşme sakın bak.
Ya ben niye onlara söyle onlar düşmesin ya.
Ego düşme buradan kaçırırız. Okey.
Sıfır silahım kanka.
O bomba mı?
Sıfır silah bize gelemiyoruz. Sağlam bir oyun kanka, dikkat edin.
Okey. Ben bir yelek bulursam mutlu olacağım da yelek yok.
Yani bildiğin arbalet alacağım artık.
Çatıda sağa gidiyor. Biri de sağa gidiyor.
Yeter pompalıdan ya.
Ya çık artık bir silah şuradan ya hakem.
Birinin eşyatı var. Birinde Ayşatı var şurada.
Watch out!
Açtı mı sağa?
Biri orada.
PKS
Oha oğlum en sağda varmışlar adamın
Watch out!
Tamam.
hepsi burada değil.
Gazi geleceğim sana kanka. Gelemiyorum. Önüm.
Kanka bekle gelme gelme ben arkaya sürüneceğim.
Gaz yukarıdan mı keseyim yoksa geleyim mi size?
Kanka en sağda var. Ego'nun o tarafta iki kişi var.
Okey.
Benim tarafta iki kişi
Önüm burası kalabalık kanka.
Tamam.
çatıda.
Çatıdan bakacağım ben.
Gazi'yi alacağım. Ben Gazi'yi alacağım. Sıkıntı yok. Ben aldım Gazi.
Medim var mı biraderim?
Yok. Şunları al. Düşme sakın Ego.
Kanka benlik bir şey yok. Siz niye beni bu kadar geliyorsunuz?
Yok yok. Sana sıkıyordur diye yap dedim lan.
Ego senin sağında mı kanka adamlar?
Kanka karşımda direkt.
İşaretlesene. Şu mu?
Yani işaretliyorum.
Enemies ahead!
İşaretim mi?
Yok. Hayır. Şunda.
Watch out!
Baktı bana hatta.
Bir daha göster lütfen oradan.
Duyuyorum.
İkinci kata bomba atarsam düşecek.
Enemies ahead!
Ego'yu oynuyorum.
Ben bir ön tarafa da oynuyorum amigo.
Dikkat et Ego'cum, geldim.
Ha, bomba var.
Kanka sağımdan pushladılar bana.
Aldım.
Haberiniz olsun.
Ego geri çık. Ego geri çık. Ego bana doğru çık. Açıma girersen vururum.
Ay neydi attı? İnşallah ölmem.
Dışarıdan sağa sağa geziyorlar. Geçiyorlar.
Hadi patla lan. Hı.
Şu evin orada hala biri var.
Marked a location.
Biri sağa geçti. Haberiniz olsun şu eve doğru.
Watch out!
Benim burada
Şu baygın, şu baygın açtım.
Marked a location.
Oynadım oraya.
Ben bir geldi.
Canı çok az, ben çektim killini.
Benim solumdaki binada adam var.
dışarı yan
Watch out!
Bomba atarım.
içeri girdi.
Bomba atarım.
Eline sağlık.
Benim burada da biri var kanka. Bunların sonuncusu.
Geldim kanka. Gördüm kanka.
Düşmüştü, dikkat edin.
Şunun içinde ya.
Enemies ahead!
Hayır hayır, bu yakında da vardı. Kaçmış mı bu?
Büyük ihtimalle.
Bomba veririm.
Ben onun içinde pusuyor gördüm.
Ya içinde pusuyor
Mavi
Bomba atsana.
kanka.
mi?
Alayım mı Ego ben onu? Hı?
Al al al, bekliyorum ben sadece.
Büyük ihtimalle o puan kasıyor.
Eğilimi bekliyorum.
Ligi yüksek. Şu şeyin içinde.
Burada burada kanka bekliyor.
Küçük odada.
Biliyorum biliyorum. Büyük ihtimal bu rank kasıyor.
Ama bunların biri daha vardı kanka.
Bunlar 4 bu arada. Haberiniz olsun, dikkatli olun.
Arabaya.
O finish'i oynayacak.
Teşekkür ederim kanka kill için.
Onların afiyet olsun.
Ya bu sezon kafaya koydum kanka ya. İlk 10'a gireceğim. İlk 10'a girersem ilk 5'e oynarım. O derece oynuyorum ya.
Kanka o çocuk o zaman şeye gitmiş olabilir. Üçlü hangarlar tarafına geri geri çıkmış olabilir.
Ya kanka dikkatli olun, yakın gezin.
Sen de ama bu.
Ben Ego'ylayım. Çünkü bunun gibi pusuyordur büyük ihtimalle o da. Hani birinizin Ali ölürse önemli değil de Amigo rank kasıyor.
Ben bir gün daha.
Ben de gümüş oldum.
Ah kankam.
Ne oldu?
Altın biri, ay altına giriyorum. Gümüş birim şu an.
Altınıma mı giriyorsun? Yapma kanka, bak yayındayız. Altıma falan girme.
Altın olacağım o. Haydi ya ne
<laughs> Ay altına giriyorum diyorsun, ne demek?
terbiyesizlik
Kanka bot var burada. Yolun içinde.
Watch out!
Üstüne çekeceğim.
Geldim kanka.
gibi hissediyorum sizdeyken ya.
Oo burada da iki tane var, iyi oldu beleşkil.
3 tane var lan. 3 yukarıdakini vurmuş önce.
Watch out!
Dikkat edin bakayım.
Chat görüyorsunuz değil mi? Ben ne kadar efendi kaldım yanlarında.
Yanımda da var, onu alsana.
Ya Ego sen de.
Geliyorum kanka.
Görebiliyor musun oradan? Bak çıkardım.
Ha ses var.
Dikkat et Ego.
Bana bak lan.
Var burada Cihan.
Geldim bebeğim, teşekkür ederim.
Evet var burada.
Şunu atayım, şunu atayım, şunu atayım, şunu atayım. O ne?
Adamın adı Aprad Adam.
Şunu atayım.
ADV ana Advantage neydi Amigo'nun adı? ADV.
<coughs>
ADV vardı, hatırlıyor musun?
Ha, artı basma şeyi.
Advantage, aynen, Advantage Elixir. Artı 2 artı 4. Aga be.
Delal yayınları sevmiyorum demişler de kanka şimdi mecburuz.
Arkadaşlar şimdi biz şaka yapmak'a bak. Ego ilk iki maç fark ettin değil mi? Nasıl ghostladılar şeyde Novo?
Evet evet. Ciddi ghostluyorlar kanka. Ya harbiden ghostluyorlar.
Çöpüyor.
Yani bizim yayınlarda biz ghostsuz takılırız ama bugün böyle beraber bir şeyler yapalım dedik.
Ya bugün idare edin. Ya bir de güzel geçiyor maçlar. Eğlenceli. Şimdi zor maçlar gelir. Eğlenceli olur. Bir de tam biz
Yani şöyle arkadaşlar. Bize Ghost'u koydurtan yine sizsiniz. Şey pardon.
Delay koydurta.
Delay'ı koydurtan yine sizsiniz yani. Biz isteyerek yapmıyoruz bunu.
Siz mecbur bırakıyorsunuz.
Ama şeyi hissetmedim lan o kadar hani eskisi kadar çekişme yok. As Ligi'nde biz hayvan gibi çekişmeli maçlar atıyorduk. Burada
Hayır kanka senin ligin çok düşük.
Kanka senin ligin düşük diye.
Vallahi bak.
Allah Allah ya.
Ben hatırlı bizim böyle kolay maçlarımız hayatta geçmiyor ya.
3 vurdum Georgopol'da olan.
Marked a location.
Gel Georgopol'a basarız gel kankacığım.
Tamam. Oha.
Geldim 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 geldim.
Ya alacağım ben sizi, şunları lootlayayım.
Tam işaretimdeydi.
Yani
Bana bakıyordu, hızlı sıkmak zorunda kaldım o yüzden.
Liseler tatil.
Ali seri gel. Söyle şey söyle Ego.
Geliyorum.
Başka adam göremedim.
<clears throat>
Ego söyle. Duymadım.
Ha yok, liseler tatil olmuş da onu diyorlar.
Ha. Ne tatil olmuş?
Yani öyle mi? Ne bileyim.
Abi sen sıralama kaçtasın, bir de onu söylesene sonra.
3000.
3000 mi? Az kaç?
Amigo bak. Puan öyle bir artıyor ki inanamazsın. Kimse yok mu kanka?
Vardı kaçtı galiba. Şuradaydı adam. 3 mermiyi
Bas
Watch out!
de aşağı atladı, daha göremedim.
Gazi önden gitsene.
Giriyorum, bekle önden.
Aa,
Ben hepimiz düştük.
Lan
Gazi gitme. Çok iyisiniz. Sıkıntı yok.
İyi mi?
İyiyiz iyiyiz.
İyi mi?
İyiyiz Gazi bir sis at buraya.
Tamam. Sis atıyorum. Sis atıyorum.
Cihan'ı al, al Cihan'ı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
hareket etmeyin.
Ben gözetliyorum burayı kanka. Cihan'ı al.
Lan bomba attım, bomba attım.
Yanımdakini ilk kurtarıyorum.
Yanlışlıkla şuraya bir yere.
Ali gördüm, gördüm, gördüm Ali.
Ya
Takımı patlattı Gazi.
Nasıl ya?
ben onu nasıl yaptım? Sis attım sandım.
Aha. Tebrik ederim sizi.
Ya abi ben o hatayı nasıl yaptım?
Onlar değilmiş bu arada.
Abi yaptım ya. Çok çok özür dilerim.
Lan o değil de 6-7 kilim var tamam mı?
Ben anlamadım.
Önce önden de 2-3 kişi 3 kişi vurdum.
Ben iki tane sisim var. Ya bir sisim birini adamı korkutmak için içeri atmıştım.
Gönderdim. Gönderdim.
Ha gönderdim mi çocuklara?
Şeyi bütün atmışım bana kodları.
Sıkıntı yok ya, olur.
Tek tek ayırmaya
Dert değil.
İki sisim var
çalıştım. Tek tek.
Doğru mu buldun?
sanıyorum. Birini adamı korkutmak için evin üst katına atmıştım.
Doğru buldum. Hepsine satın başarım dedi. <laughs>
Pusan varsa diye. Oradan onu hatırladım ya.
Gazi'ye bağırdın ya ondan yapmıştım.
Ben kanka böyle bir şey bağırmam. Bak bir şey değil mi?
Hayır demin bağırdın ya ona inadına yapmış
Biraz önce
Ya vallahi ya.
olabilir mi?
gördün mü ne olduğunu?
Ya.
Redkit.
Ne oldu biliyor musun?
Ha.
<laughs> Yıllar önce Kaptan Yasin'in arkasında taşın arkasında patlattıydı seni bombayla.
Ha.
O şekilde oldu.
Hayır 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 değil. Ali'ye bir şey, sana bir TikTok videosu izlettim, hatırlasana.
<laughs> Evet, ondan.
Bugün izlettim. Ali ne yapıyor biliyor musun kanka?
Bugün.
Bombayı bir atıyor ta ileriye, tamam mı? Ulan bombayı ileriye atmıyor, bizim içerimize atıyor. Biz patlıyorum ölüyorum. Ali bana diyor ki ben oraya atmadım, bomba benim değil diyor. Tamam, video kaydını izliyorum şimdi.
Nereye?
Çok eski bir video ya.
Nerede?
Çok eski.
Başlat başlat.
Elinize sağlık. Ben geliyorum hemen.
Gel kanka gel.
Ya sanki Gazi bilerek attı gibi geldi bana ama.
Eksi kaç dedin kanka? Kanka bilerek atmadım vallahi bak. Oğlum evin iki sisim var biliyorum.
Geçen bağırdı diye sinirlendim de.
Ama adamı korkutmak için o hani bir kişi kalmıştı ya.
Peki adamı korkutmak için direkt bomba atsaydın kanka.
Kanka oraya değil.
Ay ilk başta fake smoke atmak yerine normal bomba atsaydın.
Şeye Kanka bombayı harcamak istemedim.
Bize.
Yukarı ya bu adamlara atmadım ben bomba.
Ha.
Arkada bir kişi kaldı ya. Ufak pencere, yuvarlak pencere evin içine attım.
İnandım ben. Ben inanıyorum sana.
Oradan iki tane
Ben hep inanıyorum sana oğlum öyle.
altına attım.
Hayır hayır sıkma canını, olur mu öyle şey ya? Ne olacak?
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben seninle ciddi maç oynayamıyorum bak.
<laughs> Ulan çok güzel maç olacak ya.
Ya bak kanka. O değil de ya. Hem sağlam bir maçta hem bir de eksi 8 dedik. O çocuklar YT MT şeydi zaten, fake'ti. Ben öylesine ego gaza gelsin diye söyledim.
Kardeşim, ben böyle şeylere gaza gelmem ki. Ben sizleysem ciddi oynarım. Sizle değilsem trollerim.
Yok kanka yani düşün yani, ciddi oynayan Gazi böyle yani.
Yani kanka ben hayatımda mesela sana bomba atıp öldürmedim yani, anladın mı?
Böyle oluyor kanka yani işte.
Ya hayır, benim
Oğlum.
Sonra bak.
geçen maçın öcü alanı diyeceğim de yine ben öldüm. Ben anlamadım ki bu işten.
<laughs>